Arya'cığım, kumbarana pil mi takacağız?
Evet.
Evet ama sen onu bakayım, tornavidan da ne kadar enteresan. Uçları mı var burada? Aa, böyle her türlü ucu da var. Değişikmiş. Aç bakalım hadi, açabiliyor muyuz bakalım. Yıldız tornavida. Öyle kapatıyoruz. Tam tersine de açıyoruz. Tersine çevirince, böyle çevirince de açıyoruz. Şimdi böyle kapatıyoruz. Bir de ters böyle çevirince de açılıyor. Şöyle. Heh, tam içine getir. Yıldızı oturttur içine. Evet, çok güzel oldu. Evet, bakın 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 nasıl açıyor Arya. Bak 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 arkadaşlar, gördünüz mü? Resmen çıkıyor. Aferin benim kızıma. Ondan sonra pili takacağız. Evet, çıkıyor. Kaybetmeyelim ama, olur mu? Bakalım, kaldır yukarıya doğru. Hey! Onu şimdi güzel koy kenara.
Açıldı mı?
Tamam. Şimdi de şunu da kutu şöyle, şununla da şunu al, kaldır.
Koyalım mı?
Kaldır bakayım şunu.
Kaldı.
Şunu da kaldır. Evet. Bakın nasıl kullanıyor aletleri benim kızım. Bakın. Kaldır. Yandan deneyerek kaldırıyorsun. Evet. Evet. Bak aynen öyle.
Elini acıtma ama.
Evet, biraz daha yavaş, bastırmadan. Bastırmadan şöyle ben de yardımcı olayım sana. Dur güzel kızım. Bir de buradan deneyelim babacığım. Evet. Gel buradan parmağınla al. İşte ama. Üç tane kalem pil koyuluyormuş. Üç kalem pil. Geri kalanı da size öğreteceğiz. Bay bay. Tamam, getiriyorum şimdi.